Merhabalar, Azar Azar Her Telden YouTube kanalıma hoş geldiniz. Herkese günaydın. Kahvaltılık hazırlıyorum. Yumurtalarımı dolaptan çıkardım. Haşlama kabıma aldım. Yumurtalarımı ve yumurtayı boylayacak kadar suyu haşlama kabıma aldım. Kabımı da ocağa aldım ve dolaptan yeni çıkmış olduğu için yumurtalar çatlamasın diye aşağı yukarı yarım çay kaşığı kadar tuzu kaynatma kabına ekliyorum ve ocağımın altını yakıyorum. Bunlar haşlanırken ben diğer kahvaltılıklarımı hazırlıyorum. Bugün kahvaltı hazırlıyorum. Klasik bir kahvaltı tabağı hazırlayacağım arkadaşlar. Beyaz peynirim, kaşar peynirim, haşlanmış yumurtam, siyah zeytin, salatalık, domates, birkaç dal roka, şöyle bir dilim de göbek lahanam var. Çok sağlıklı bir tabak hazırlıyorum. Nasıl hazırlayacağım? Öncelikle bunları kenara alıyorum. Beyaz peynirim ve kaşarımı burada bıraktım sadece. Ve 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 simit. Simit gayet tok yapılı. Güzel bir simit bu. Ama dün aldığım için biraz böyle sertleşti. Bu sertleşen simitleri de ben yine de değerlendiriyorum. Nasıl değerlendiriyorum? İzleyelim, görelim. Beyaz peynirlerimi de kenara alıyorum. Ve gördüğünüz gibi armut kesme tahtam yine önümde. Öncelikle simidi dörde bölüyorum. Bu gayet kolay ve güzel bir kahvaltı olacak. Ben bunu genelde yapıyorum. Sık yapıyorum. Simit aldığımız zaman yapıyorum. Hele sabaha kaldığı zaman simitlerimizi değerlendirmek için bu şekilde yapıyorum. Servis tabağıma alıyorum. Simitleri bu şekilde açıyorum. Koparmıyorum ama. Koparmadan açıyorum. İsteyene beyaz peynirli, isteyene kaşar peynirli hazırlıyorum. Bunun için hemen ben eldivenimi giyip geliyorum. Evet, eldivenlerimi giydim. Önce bütün simitlerimi ortadan koparmadan bu şekilde kesiyorum. Hazırlıyorum. Bunu sade kaşarlı da çok güzel oluyor. Şu şekilde arasına kaşarını koyuyorum. Kapatıyorum. Bu sade kaşarlısı oluyor. Peynir sert bir peynir olduğu için beyaz peynir parçalanıyor ama hiç önemli değil. Birazdan zaten eriyecekler. Beyaz peynir ve kaşarı koyuyorum yine ve tabağıma alıyorum. Bunun adedi kaç tane yapacağımız, kaç tane olmasını istiyorsak az bir beyaz peynir ve yanına şöyle dilimlediğim kaşar peyniri. Kişi adedine göre kendimiz ne kadar yapacağımızı belirleyebiliriz.
Bu ince olanlara özellikle sadece beyaz peynir koymayı planlıyorum şimdi. En azından bundan sonrakilere öyle yapacağım. Bu da beyaz peynirli sevmeyenler için. Bunu da diğerinin yanına koyayım. İki tane sade kaşarlı, geniş bir simit olduğu için eriyince dağılacak zaten içerisine. Bunu da beyaz peynirli yapacağım. Simidin ekürüsü biliyorsunuz eritilmiş peynir. Ben de bu şekilde arasına koyarak hem kaşarlı hem de beyaz peynirli karışık atımlık, açlık giderecek kahvaltıya diye hazırlıyorum. Ancak açlık hissettiğimiz her zaman bunu yapıp yiyebiliriz. Açlığımızı giderebiliriz. Nasıl simidi alıp açlığımızı gideriyorsak bunu da giderebiliriz. Evet, tahtamla işim bitti. Bunu hemen kaldırıyorum. Bunu da şimdilik kenara alıyorum ve sırayla doğramaya başlıyorum. Salatalıkları ikiye bölüp verev doğruyorum. Bunu da yine verev doğruyorum ama ikiye bölmeden doğruyorum. Bu da kabuklarını soymuş olduğum Bursa domatesi. Şimdi de tabaklarımızı hazırlıyorum. Öncelikle bolca domates, bolca salatalık. Ben bu şekilde ince doğranmış olanları sevdiğim için kendi tabağıma bunlardan bırakacağım.
Yine kendi tabağıma ben roka da seviyorum kahvaltıda, onun için iki dal da şöyle roka koyacağım. Hatta bol bol roka. Bir tane rokayı böyle yıkadım ben. Bu da odur. Ben kahvaltıda göbek lahanayı da çok severek tüketiyorum. Bunu da böyle rokaların altına atıyorum bir kısmını. Bayağı bol bir kahvaltı oluyor çünkü. Zeytinlerimizi de tabaklarımıza alıyorum. beş tane zeytin buna yeter. Kendi tabağıma da şöyle gelişi güzel atmak istiyorum. Ben gelişi güzel olan süslemeleri daha çok seviyorum. Ve zeytini de seviyorum. Onun için şuraya da bir tane koyuyorum. Zeytinle de şimdilik işim bitmiştir. Bu da yumurta kabım. Ördek ayağı. Bunu da buraya konuşlandırıyorum. Bunu da buraya konuşlandırıyorum. Oğlum yeşillikleri fazla sevmediği için ona yeşilliklerden fazlaca koymadım. Ama ekstra bir peynir dilimi koyacağım. Şöyle iki tane de kaşar peyniri şöyle yapayım. Çünkü şimdi bunların yanına bir de simitlerimiz olacak. Bunları da kenara alayım. Domates ve yeşillik tasımla da şimdilik işim bitti. Bunları da kenara alıyorum ben. Yumurtalarımızı da yumurtalarımızı da aldım. Gördüğünüz gibi güzel klasik bir kahvaltı oldu. Şimdi şu tabağıma da ev yapımı reçelim var. Ondan alacağım. Öncelikle kapağı vakumlanmış. Onu ancak bu bıçakla açabiliyorum ben. Çok da kolay pıtladı. Hmm, mis gibi kokuyor. Çilek ve karadut karışımı bir reçel bu. Çoğunluğu da karadut olsa gerek. Biraz da şöyle rengini görüyor musunuz? Mis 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 gibi de kokuyor zaten ev yapımı. Ev yapımı olmasa zaten bu kadar malzemeli olmazdı. Evet, bu da hazır. Geldik kahvaltımızın yıldızına. Hemen ben mikrodalgayı çalıştırıyorum. Simitlerimi fırına veriyorum ve hemen geri dönüyorum. Bu benim tabağım. Bu da oğlumun tabağı. Ve simit tabağımız da hazır. Mikrodalgada ısıttım, görüyorsunuz. Kaşarlar, beyaz peynirler eridi. Çok güzel oldu.
Hemen bunu alıyorum. Dumanı üstünde görüyorsunuz. Çok güzel oldu. Tabaklarım çok güzel oldu. Bu birinci tabak. Hatta yanına şunu da ilave edeyim. Hem sağlıklı hem de doyurucu bir tabak. Bu da nispeten sağlıklı. Bu da güzel bir tabak. Kişiye özel bir tabak. Her ikisi de kişiye özel hazırlandı.
Kanalıma devam edebilmem için siz izleyicilerin kanalıma abone olup beğen butonuna basıp düşüncelerinizi yorum kısmında belirtip sayfanızda paylaşmakla kanalıma destek olabilirsiniz. Bu işlemler için izleyicilerden herhangi bir talepte bulunulmamaktadır.
Bugün de kahvaltı tabağı hazırladım. Bugünkü tarifim de kahvaltı tabağıydı. Aldığım simitleri dörde böldüm. Koparmadan kestim. Arasına beyaz peynir ve kaşar peyniri ekledim. Yanına salatalık, domates, zeytin, yumurta, ev yapımı çilekli karadut reçeli bu tabağım. Bu tabağımsa bu da gayet sağlıklı bir tabak oldu. Yine dörde bölmüş olduğum simitleri ikiye keserek arasına kaşar peyniri ve beyaz peynir ilave ederek mikrodalgada ısıttım. Bu şekilde kaşarlarımız eridi. Yanına salatalık, domates, birkaç dal roka, birazcık da göbek lahana, bir yumurta ve bir de ev yapımı çilekli karadut reçelini ilave ettim. Tabağım bu. Bu şekilde. Tabağım çok güzel oldu. Tadı tabağımdan da güzel oldu. Bugün de bu kadardı. Bir sonraki tarifte görüşünceye kadar hoşça kalın, mutlu kalın. Yanına bir bardak da çay. Oh, mis mis. Çok güzel oldular.